Birader anahtar. Beyler vale ücreti.
Nedim Bey misafiriyiz.
Bak bunlara var ya seksen dört tane delikanlı yapacağım. Bunların var ya aklını alacağım, aklını.
Kimse beni hayatımda bu duruma düşürmedi. Eh, kısa metrajlı filmimizi de çektiler.
Ganyotçu, sen niye havaya ateş ediyorsun kardeşim?
Görmediniz mi Özgür abi neler yaptılar? Abi Allah'ını seversen bir semte gidelim, bir iki tane delikanlı alalım. Tarayalım orayı ne olur abi, kurban olayım ya.
Allah belanı versin pezevenk. Ulan üstünde emanet de var. Adamlara sıkacağına asma tavana sıkıyorsun. Ulan sen de kalk şunun üstünden be, kıçım geriye yapıştı, kalk.
Esnaf adamı düşürdüğü hale bak. Ayağımı kestim galiba.
Ulan ben sana ne demiştim ha? Ben sana ne demiştim?
Abi bana niye bağırıyorsun? Ben mi dedim gelin bunları giyin diye? Ben de mağdurum abi, görmüyor musun halimi?
Beyler, ileride uygulama var.
Hayda.
Ganyotçu eğlen kafanı. Tavus kuşu gibi duruyorsun önde, öküz.
Volkan, arabayı sota bir yere çek. Bu kılıkta yakalanmayalım.
Şahin doğru söylüyor beyler. Bizi bu kılıkta yakalarlarsa grup seksten içeri atarlar, ben söyleyeyim yani.
Pardon beyler. Genetik.
İçeriden sesler geliyor.
Hanımefendi, inanın bana kötü bir niyetimiz yok. Gerçekten bak. Beni tanıdınız mı? Emlakçı ben.
Kocam haklıymış.
Abi bunlar manyak, kaçalım. Köpek geliyor.
Lan manyaklar! Yakala kol! Gel lan buraya! Lan!
Ya şu Amerikan toplumundaki rahatlığa bak be kardeşim. Bak bak polislere bak, olay yerine nasıl geliyorlar. Bir elinde kahve, bir elinde sosisli sandviç. Ay be. Biz de olay yerine giderken üç buçuk atıyoruz. Taş nereden gelecek, sopa nereden gelecek? Daha benim bir cinayette yemek yediğim yok ya. Anca çay simit, çay simit.
Anlıyorum.
Bak, yedi bin Amerikan polisiye filmi varsa en az beş bininde şu mevzu var. Amir sokağa çıkar kardeşim, kimliğini gösterir, istediği arabaya el koyar. Biz çevirsek amirin benzini sen koy, arabanın muayenesi yok, kaskosu yok, zırtı yok, pırtı yok.
Amirim borçları alabilir miyim? Kusura bakmayın, dükkanda da kimse yok.
Ya kusura bakma, seni de meşgul ettik. Yalnız ustaya özel selamımı söyle, on numara olmuş.
Afiyet olsun. Mekanımızı da şereflendirin amirim bir gün.
İnşallah, inşallah. Heh. Bizde de eşeğe eksik olmaz, görüyor musun? Nasıl bir tiptir bunlar ya?
Sarı iş yapar ha. Güzel makina.
Kayıyor. Bak ben o Nedim'le bir oynayacağım buradan çıktıktan sonra delikanlı görsün. O daha görmedi.
Bak hala ya. Ne gülüyorsun oğlum?
Gülmüyorum abi.
Gülüyorsun lan.
Gülmüyorum abi.
Ulan bir sus be.
Ne vuruyorsun ya?
Ulan kaç yaşında adamım be. Beni kedi kılığına soktun, maymun gibi dolaştırıyorsun be. Ulan insan biraz utanır be, utanır.
Abi tamam ya, karakoldayız, farkında değil misiniz? Tamam beyler, tamam, tamam.
Ya Sabri abi, sen ne dersen haklısın Sabri abi.
Bana bak Özgür, bu dünyada boşuna yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun.
Ya Özgürcüm tamam ya, tamam. İçeride hiç kimse bir şeye karışmasın. Ben halledeceğim.
Konuş abi, git ne diyorsan de ya.
Geç içeri geç.
Buyurun, olay nedir?
Abi müsaade ederseniz olayı bütün çıplaklığıyla anlatayım. Biz drag queeniz. Yazları güneyde, kışları Marmara'da çalışıyoruz.
Ne gibi? Branşınız ne?
Dans, müzik, eğlence, ünlü taklitleri. Yani bunların hepsini kapsayan bir konseptimiz var. Yine bir açılışa giderken arabamız arıza yaptı. Hani yolda yürürken bir apartmana girdik. Üstümüzü değiştirelim de böyle gitmeyelim dedik.
Peki arabaya niye böyle bindiniz?
İşte çalıştığımız yerde az solist olduğu için bir tane odaları var. Onu da onu açmışlar. Biz de giyinmek için boş bir yer arıyorduk.
Hepiniz aynı evde mi kalıyorsunuz?
Evet efendim.
Ne oluyor burada? Türk mü lan bunlar?
Evet amirim.
Pembeli yoldan pembeli. Necisiniz siz?
Animasyon grubuyuz amirim.
Oğlum nedir bunların mevzusu?
Amirim uygulamadan kaçmışlar. Bir apartmana da böyle girmişler.
Bu nasıl bir şekildir oğlum ya? Amca da bunlarla beraber mi?
Evet amirim.
Kimliklerine, G B T'lerine baktınız mı?
Üzerlerinden kimlik çıkmadı amirim.
Atın bunları içeri hadi. Atın. Atın, atın, atın.
Amirim, e, amirim inanın Türkiye'nin yetiştirdiği ender yetenekleriz biz. Polis gecesine de çıktık. Arkadaşlar amirimize şovumuzu gösterelim hadi.
Benle başlamayalım da önden başlayalım.
O, olur.
Başlayalım. Buyurun, buyurun.
Ben mi?
Hı hı.
Hadi Arif başlayalım. Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu kolonları inlesin. Gemilerde talim var. Kız benim, yarim var, yarim var. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Ah, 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 ah. Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler.
Lan lan ne yapıyorsun lan?
Ne vuruyorsun lan? Özgür Bey ne oluyor ya?
Şov yapıyordum ya. Nerede kadın hakları ya? Nerede kadın hakları?
Hayret bir şey ya. Sen kime vuruyorsun aslanım?
Ulan senin var ya aslanına yaslanırım ha. Adam gibi davran lan.
Senin karşında esnaf var.
Ulan adam gibi davran, karı gibi davranma.
Tamam lan ganyotçu tamam kes be kes kes.
Ticarete hayatım bitti ya.
Özgür Bey.
Ya Özgür Bey'i ne sokayım? Özgür Bey'lik halim mi var benim ganyotçu?
Allah belanızı versin be. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Hayda ben ne yaptım abi? Benim suçum ne ya?
Ya arkadaş tam her şeyden sıyrıldım, kurtuldum derken her seferinde şu numuneye denk geliyorum. Şu birlikte yola çıktığım arkadaşlarıma bak. Ah, ah kafama.
Allah benim belamı versin Sabri abi, siz rahat olun. Ne olduysa benim yüzümden oldu abi. Ben bunun altından kalkmasını da bilirim yani.
Özgür ne yapıyorsun ya sen? Ne yapıyorsun? Ağlıyor musun?
Ya ben bir deneme taklası mıyım Tayfun? Hedef ben miyim ya?
Özgür tamam tamam bu kadar üzülme ya. Ne oldu?
Ya bir sürü delikanlı adamı ne şekle soktuk birader. Her şey benim yüzümden oldu. Ben bilmiyor muyum ya? Ben bunun acısı içerisinde değil miyim? Sen bilirsin, ben tepkilerimi belli edemem Tayfun. Benim durumum bu, ne yapacaksın? Ama çıkarmasını da biliyorum birader. O parayı bulacağım, o görüntüleri alacağım. O Nedim'le de Mert'le de Şale'yle de ben ilgileneceğim. Siz karışmayacaksınız. Ben ispatım için yaşarım Tayfun.